Sayfa açmış.
Açalım, açalım mı?
<laughs> Şeyciler gelecek.
Anne. Yapma yapma.
Gel bakalım.
Yapma.
Aha, ayna da yapmışlar.
Hadi bakalım.
Yes. Baba bu yana lütfen.
Sağdan gel. Yavaş dikkat et.
Korkuyorum. Kork. Ay ben ne gidiyorum bu sonra.
Evet.
Kurabiyeci.
Allah Allah. Sen bunu miyav miyav diyor. Kim kim miyav diyor? Allah Allah.
Hadi gel bakalım. Yavaş dikkat et kızım.
Onu bunu istiyorum.
Gel şu aradan geçelim annesi.
Eski kale.
Oradan gidelim. Gel.
Eski bir kale. Eski bir kale olmalı. Oha! O ne be? Çok sokak. Orta böyle değil mi? Sen diye kale orada.
Sola dönelim mi?
Evet.
Ha?
Nasıl kale?
Evet.
Bu tarafa dön anne.
Tamam anneciğim.
Gel.
Ece gel. Çarşıya çıkıyor.
Kale. Vay be.
Sokaklarda gezinti yapalım. Bir de çekelim. Aşkım hatıra olsun. Ha?
What?
ÇEŞME sokaklarındayız. Değil mi aşkım? Ece neredeyiz? ÇEŞME sokaklarında.
Evet, ÇEŞME sokakta.
Bir daha söyle bakayım.
Çeşme sokak.
Suyun içine girme.
Suyun içine girme, dikkat et.
Sen nasıl
Suya girme, dikkat et.
Suya girme, nereye gidiyorsun?
Gel.
Yürüyoruz arkadaş.
Ana yolda yol çıkalım.
Yürüyoruz arkadaş.
Bulutlandı hava.
Evet.
Sabah çünkü.
Gel, araba geliyor.
Ece gel, araba gelmeden.
Yürüyoruz arkadaş. Yürüyoruz arkadaş.
Bekle kızım.
Yürüyoruz seni.
Dondurmacı orası.
Olsun beni. Bu bize can. Sen benim.
Bayağı geriye atmış.
<laughs> Yeter bu kadar.
Yürüyoruz arkadaş. Yürüyoruz arkadaş.
Bence de.
Gel buradan Ece, gel kızım.
Hey!
Gel buradan.
Aa, burada da onu satamıyor mu?
Evet.
Ha? Ben satıyor. Ay şimdi aynısını geldi gel. Şuna. Şuna. Şuna.
Hadi annenin yanına bak.
Anne dondurma isterim mi?
Annenin yanına.
Anne. Dondurma ister misin?
Hayır.
Hangisi istiyorsun bana? Sen Hangisi istesin? Bana kafeye gider mi?
İstemiyorum, hasta olurum. Zaten burnum tıkalı.
Anne, küçük kafeye gider mi ama?
Tamam, Ama git git sı sı.
Nasıl
Sı sı.
Ama
Niçin oraya gideceksin ki?
daha çok büyük var mı bu köpek? İyi mi?
Bak gitme diyorum sana.
Ne diyorum?
Aşı olmak istiyorsan.
Ne tatlı da. Ne tasma?
Kenara gitme, gel buraya.
Allah Allah. Allah Allah. Aa, motor geldi. Aa, devam mı? Bak geliyor. Oo,
Kenara gitme. Hayır. Hayır, hayır.
Aa anne bak. O dedim değil. Aa nereye?
Hayır, kenara gitme, hayır.
Baba çok derin mi? Bunlar ne yapıyor baba?
Balık tutuyorlar.
Tamam. Oo. Kaç tane köpek burada?
Evet, peçete yiyor şu an. Ne yapacağım bilmiyorum.
Ama ben de bakayım be. Ama ama anne istemem mi?
Evet ama şu an peçete yiyor. Ver şunu.
Anne istemem mi?
Hareket etme.
Vah.
Korkma, korkma, korkma.
Anne!
Bu yavru.
Ne? Ne?
Normal, bu hareketleri
Ne?
Ya bak.
normal. Çok küçük bu.
Hadi.
sekiz aylık daha yeni doğdu.
Aa yedi tamam.
Yeni oldu ama seni, seni yer ama.
Ama bu çok köpek basıyor baba bu.
Bir dişlesin seni. Bak.
Ne, nasıl yaptı ya?
Tabii.
Ben bakalım istiyorum ben.
Kızım sen niye bunu... Ama istemiyor. Bazıları sevmiyor onlar.
Ya ben bakalım ben istiyorum.
<laughs> Her şey istiyorsun. Niye masayı değiştirelim?
Aha bir tane aha aha aha.
Bak.
Gitme.
Ama ben ben
Aa.
ama ben ben bayıl istiyorum. Ben gitmem istemiyorum, gideceğim.
Babası al bakalım. Küçük, orta, büyük hangisi? Küçükten olsun.
Ama ben bundan istiyorum limon. Limon olsun.
Limonun küçüğü yokmuş. O yüzden e, o, ona verdim.
Ben hallederim ona şimdi.
Ne efendim efendim?
Mayonez koy sadece, ketçap koyma.
Tereyağı, tuz.